Yandaki çemberde teğetin D M noktası D olup A B C üçgeninin köşeleri çemberin üzerindedir. İki tane açı verilmiş, B D G yirmi üç, A C B kırk iki. Buna göre D B A açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi buradaki açının adı teğet kiriş açıdır. Açımızın ölçüsü yirmi üç derece ise görmüş olduğu B D yayı yirmi üçün iki katından kırk altı derece olmak durumunda. Buradaki açımızın ölçüsü kırk iki derece bir çevre açıdır. Görmüş olduğu A B yayının ölçüsü kırk ikinin iki katından seksen dört derece olacaktır. Soru benden D B A açısını istiyor. D B A. Şu iki açının birleşmesini istiyor. Ben buradaki açıya A açısı dersem karşısında görmüş olduğu A C D yayının ölçüsü iki A olacaktır. Bu durumda seksen dört, kırk altı ve iki A'nın ölçüsü toplandığı zaman çemberin bir tam tur attığından dolayı üç yüz altmış dereceye eşit olmak zorundadır. Şu iki açıyı topladığımız zaman iki açının toplamı yüz otuz derecedir. Karşıya eksi yüz otuz diye gittiğinden dolayı iki A ifadesi iki yüz otuz derece olacaktır. Her tarafı da ikiye böldüğüm takdirde yüz on beş derece olarak A bilinmeyen değerini bulmuş oluruz. Soru benden A'yı istiyordu. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı D şıkkında mevcut oluyor.